Adamın biri büyük bir bıçakla köy kahvesine dalar ve sorar. Aranızda Müslüman olan var mı? Korkudan kimse bir şey diyemez. Neyse birazdan yaşlı bir adam ayağa kalkar. Ben Müslümanım der. Neyse bıçaklı adam yaşlı adam kahveden çıkarlar. Adam dışarıdaki koyun süresini gösterir. Amca der ben bunları kesemedim. Kurban edeceğim. Ben beceremem yardım eder misin der. Yaşlı adam tamam der. Neyse bayağı bir hayvanı kestikten sonra ben yoruldum evlat der başka birini bul. Adam bu sefer kanlı bıçakla yine kahveye girer ve sorar. Aranızda başka Müslüman olan var mı? Az önceki adamı doğradığını düşünen halk çok korkar ve herkes köşede köy imamını görürler çay içiyor. Herkes aynı anda imama bakar. İmam da der ki ulanlar iki reket namaz kıldırdık diye. Müslüman mı olduk der. <laughs>